Merhaba, ben Melda Güler. 2024 YKS sayısal 841.si oldum. Ders çalışırken konularımı tam olarak bitirmeye ve soru çözmeye çok dikkat ederim. Soru çözerek kendimi daha iyi geliştirdiğimi düşünüyorum. Özellikle zorlandığım konularda, zorlandığım derslerde Pakodemy bana çok yardım etti. Benim için çok etkili oldu. Özellikle fizikte zorlandığım bir konu olduğunda Pakodemy'nin soru çözümlerini ve konularını çok önemsedim ve benim için çok etkili oldu bunlar. Fizikte kolaydan zora soruları çözmek çok etkili oldu. Çok kullanmamın etkisiyle YKS, AYT fizikte 14'e 0 yaptım. Sömestr gibi zamanlarda özellikle ailemle memlekete gittiğimde ders kitaplarını, soru kitaplarını taşımak çok zor oluyordu benim için. Bunun sonucunda işte Pakodemy'yi tabletime indirip tabletimde kullanıp hani daha avantaj elde edebildim bu şekilde. Konu anlatımı izlemek beni çok çekmiyordu. Pakodemy'nin konu özetleri ve konu kartları benim için çok etkili oldu konu tekrarı açısından. Sorularımı kitaplardan çözmeyi tercih ederken uzak kitapları taşıyamayacağım memleketime gittiğimde mesela Pakodemy'yi kullanmam benim için çok iyi oldu. Çünkü işte kitapları taşımak hem ağır hem de zaten kitapların maliyeti de çok yüksek. Bu nedenle kitap almaktansa Pakodemy'nin kitap çeşitliliği sayesinde çok çeşitli soru görmek benim için çok iyi oldu. Özellikle fizikte ben çok zorlanırdım. Yani genel olarak fizik benim için kötü bir dersti. O anlamda konularımı çalışırdım, işte sorularımı çözerdim. Ama Pakodemy'nin soru çeşitliliği sayesinde çok farklı soru tiplerini gördüm. Çok farklı sorulardan çok daha fazla konu öğrendim. Bu benim için çok iyi oldu. Günlük paragrafımı çözerim, işte genel tekrarlarımı yaparım. Denemeler çok etkili oldu benim için yine derece yaparken. Denemelerde de Pakodemy'nin denemeleri yine çok iyiydi. Pakodemy'de çekilişler, düellolar beni çok motive etti. Akşam yatmadan önce saat 11'de mesela bir tane daha test çözmeye ne dersin uyarısı benim için çok iyiydi. Çünkü benim çalışma azmimi daha da daha da güçlendiriyordu. Özellikle son hafta, son ay çok yoğun bir çalışma temposuna girdik. Bu aşamada da Pakodemy sayesinde işte eksik olduğum, mesela bir deneme çözdüğümde hemen emin olmadığım ve eksik olduğumu hissettiğim bir konu olduğunda hemen konu özetine bakıyordum. Soru tiplerini görebiliyordum. İşte zor soruları mesela özellikle ilk başladığımda kolay sorulardan başlarken işte fizikte mesela zor soruları gördükçe böyle hani ufkum açılıyordu gerçekten. Zor soruları görünce daha mutlu hissediyordum. Bunu öğrendiğim için kendimi şanslı hissediyordum. Zaten AYT fizik netim ve TYT fizik netim de full. Hani TYT 7'ye 0, AYT 14'e 0 geldi. Bu YKS sürecinde de Pakodemy'nin bana etkisi çok oldu. Herkese kullanmasını tavsiye ederim. Çalışmalarında başarılar dilerim.